Selam. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Yandere Simulator oynuyoruz. Çünkü yani dedim belki bu eski silinen videolarım gibi bir bin izlenmeye geçer. Umarım geçer. Umarım like'larım da çoğalır. Ee, neyse. Eğer çoğalırsa zaten çok mutlu olurum. Ona özel bayağı böyle bir şey. Ay donum göründü. Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi e, öncelikle bir okulu gezeceğiz. Bir şeyler değişmiş mi? Muhtemelen hayır. Ama şey, yazı tipi değişmemiş mi? Tam, tamam güncelleme gelmiş. Tamam, çok belli güncelleme gelmiş. Neyse, önemli bir güncelleme gelmemiş. Ee, ne şöyle e, önceki videolarda yani silinen videom vardı. O da işte bin izlenmeye geçmişti. Maalesef YouTube tarafından silindi. Hiçbir şey yapamadım maalesef. Nasıl yapacağımı bilenler varsa söylesin bana. Neyse. Şimdi önceki videolarda olan bir şey göstereceğim. Hediye kartı alacağım. Birine vereceğim. Ama önce bir şey fark ettim ki e, buradaki tüm silah, aletler hepsi gitmiş.
ついてきて。
Biraz anlamadım oyunu ama anlamaya çalışacağım. Birini çağıracağım. Bu bir saniye. Bu kız yeni mi değil mi? Ona bir bakalım. Hiçbir şey yok. Gerçi oyunda hiç kimseyi öldüreceğimiz falan hiçbir şey yok. En son olmazsa karate şeyini deneriz. Belki o işe yarar. Şu an hani evimde bir değişiklik, evimde kıyafet de değiştirebiliyor, değiştiremiyorum.
よいしょ。
Direkt kıza kartı vereceğim.
ついてきて。
Önce verelim. Sonrasında artık ee, nedir adı?
よいしょ。
Gösteririz o sahneyi. Önce yap, önceki bölümde yaptığım sahnenin aynısını yapacağım. Ya şapşik, utandım. Yorumlara yazın hangimiz daha çok uvu görürüz, hangimiz daha güzel yürüyoruz. Arkadaşlar bir de e, oyunda yapmam istediklerinizi tekrardan bana yazın. Çünkü önceki videolarda yazdığınız şeyler önceki videolar silindiği için onlar da gitti. Maalesef. E, tekrar yazabilirsiniz ne yazacağımı. Şu kız çok tatlı. Bir de yeni gelmiş. Ben de bir sonraki videoda kendimi onun gibi yapmaya çalışacağım. İnsanların fotoğrafını çekiyorum öylesine. Çok tatlı. Gel gidelim. Hadi. Gel sen de çekin. E sen çekinsin, boş ver.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen biz.
Burada şu kasada parayı para alabiliyoruz. Önce onu öldürmeyi düşündüm ama maalesef öldüremem. Çünkü maalesef ee, e, açıklayabilirim. Videonun ilk başında demiştim karate kursuna katılacağım. Bakalım öyle olacak mı?
バイバイ。部活の時間です。
Tamam oldu, öldürebilirim bakayım. X'e basar. Tamam, öldürebilirim artık. Ha. Vallahi arkadaşlar böyle elim çarpıyor. Ben hiçbir şey yapmadım. Haberiniz olsun da isterim. Bir şey soracağım. Burada neden bizi takip ediyorlar? Kanlı olduğumuz için olabilir mi? Bir saniye yıkanayım, bir tekrar gireyim. Gruba da katılalım, hiç şey olmasınlar.
部 活の 時間です。
Hala takip ediyorlar. Belki yüzümüzdeki maskedendir. Tamam, onu da çıkardım. Neden hala takip ediyorlar? Bir saniye. Ağzımız niye o kadar bir karış açık? Bir tane cesedi saklayacağım. Bakalım ne olacak. Yukarıda saklayalım. Bence kimse burada görmez. Değil mi? Ee, burada bir şey yok. Buraya gelme. Hayır hayır, burası... Neden oraya geldi ki? Bak normalde buraya gelmez hiçbir öğrenci. Neden buraya geldi? Gördün mü elimde? Neden yalan ayak dolaşıyorum bir onu anlamadım ki. Merhaba. Arkadaşlar bu videoda e, yeni güncellemeyi göstermek istedim. Biraz sıkıncı olmuş olabilir ama umarım beğenmişsinizdir. Neyse. Bir de önceki videolarım silinmesinden dolayı hiçbir e, şeyi hatırlamıyorum. Bana şunu yap şunu yap dediniz ya, ben onları hatırlamıyorum. Bu yüzden böyle kaldık. E, yapmamı istediğiniz şeyler olsun. E, bilmediğim yerler olsun. Onları söylemeyi unutmayın.
Ee, abone olup like atarsanız da çok sevinirim. Umarım eskisi gibi yine bin like'a geçer. Çok mutlu olurum yine. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere.